Nefislerimizi terbiye edeceğiz ki Müslüman bireyler olalım. Evlerimizi terbiye edeceğiz ki Müslüman aileler olalım. Toplumumuzu terbiye edeceğiz ki Müslüman bir toplum olalım. Sizler çocuklarınıza sahip çıkmazsanız dışarıdaki kötü niyetli insanlar sahip çıkar. Zulmün hiçbir çeşidini kendimize, ailemize, çoluk çocuğumuza, komşularımıza, arkadaşlarımıza, hiç kimseye zulüm yapmayacağız. Allah yasaklıyor. Rabbimiz alışverişi helal, faizi ise haram kılmıştır. Faiz, cehennem ateşinden bir ateştir. Karınca bacağı kadar ekmek atmayın. Bu bizi helak eder. Kadın erkek önünde engel değil. Aksine kadın erkeğin cennete gitme vasıtasıdır. Bize gerici diyenlere ancak deh demek için gerideyiz. Rabbimize hakkıyla iman edip emir ve yasaklarına itaat eden, Allahu Teala yanındaki değerini korur. Aksini yapan ise değer kaybeder. Süslü meskenler, kesada uğramasından korkulan ticaretler, lüks binitler, servetler, konforlar, yazlıklar, hayatlarını ziyan eden gafil Müslümanlara yazıklar olsun, eyvahlar olsun. Siyaset bütün toplum hadiselerinin ruhudur. İnsandaki yansımasıdır. Samimi dinsize saygı duyarım ama tezatlı Müslümana saygı duymam. Müslüman, Müslüman gibi olmalı.